Başla.
Karnito'ya doğru gelin çocuklar. Bugün Rebel Racing oynuyoruz.
Rehber Racing yeni bir oyun. Nasıl oynanıyor?
Başlıyoruz. Yarış oyunu. Basit.
Hadi göster bize.
Bekliyoruz ilk önce. Bunu geçmeye çalışacağız.
Hmm.
Ama kolay bu işte.
Tamam.
Bizim Mazda'mız Mazda çok hızlı.
Hadi. Kaç kaç beygir acaba?
Bak bile hızlı. Beygiri çok. Bak geçti resmen.
Hmm.
Ya. Bak Nos'un hızına bak.
Tur, tur, Nosa mı bastın?
Ha, bak işte yendik. Adamın gelmesi. Ya abi ben onu geçiyorum. O gizli geçmiyor. Hızlanıyor. Drift. Abi drift'ten sonra da o ne lan?
Oo. Nasıl kaza yaptı?
<laughs> Abi Allah kahretsin. O ne değil. Ya o bizi geçiyor. Ya o kazandı.